We go fucking gym! No!
Yeah. We're gonna push. We're gonna gym. Some motherfucker.
Dustin, Justin, Charles, o da Poşboy Amin.
Dustin, Charles. Yeah, Push boy, amen. Gym'e gidiyor muyuz abi?
Basıyoruz lan.
Çok fena basıyoruz lan.
Seksi.
Bas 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 bas. Ananı avradını. Bas bas bas. Hayvansın. Bas ve hayvanlaş. Oğlum bu ne? Kaç atıyoruz?
1 ya da 2.
1 ya da 2. 100 kilo.
İyi kafayı.
İyi kafayı.
Hadi hayvan.
Hadi bas hayvanlaş.
Senin Allah'ına kurban. Say baba. 3, 2, 1. Bırak. Sen de abi. Bas.
Bas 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 bas. Oo çok rahat. Çok rahat. Çok rahat, çok rahat. <laughs> Süpersin ya.
Girmez atmıştı.
Evet. <laughs> Adamsınız la.
Bravo.
Adamsın la.
Daha şey yapma. Şu mu diyorsun? Aynen. Sıkıştır omzu.
Ben başka. Tane tane.
Deyince anlarsın, kafana bak ama kalkarsın.
Tayfa.
İstedim arkamda, ye 5 kişi arkamda. Kocaman bir tayfa, edemezsin beni israf, edemezsin beni.
Dağıstan.
Ne?
Dağıstan.
Yeah, Dağıstan'a giderim. Habib Nurmagomedov gibiyim. Üstüme bakmam beliyim. McGregor gibisin.
Drill.
İstemem artık ya, ederim drill. Çekmem harbi baktım drill.
Efendim. Kanka ben yenilmemiştim.
Çakın abi. Dikkat.
Caygınım.
3, 2, 1.
Hayır, burnunu aç.
Çekil çekil. Hocam Allah belanı versin çocuğum.
Yudumda.
Ya siktir. Bana çok kötü oldu lan. Sek.
Could I give up forever to touch you?
Avenge me!
Oğlum dur, sakin ol. Dur dur, tamam. Ben şuralara dikkat edin.
Yeah. Yeah. Üfle bize, üfle.
Senatör. Başka sigara içemiyorum.
YSL çizme.
Pırlanta oyununda oynuyor biz.
Dik. Ver ver.
İçmeyeceğim.
Bitir bitir. Ama bitirsene.
İçemiyorum oğlum.
O karı gibi yudumluyorsun çünkü.
Harbi oğlum ya.
Niye yudumluyorsun oğlum?
Oğlum iğrenç. Hayır, çok fazla etkisini görmek istemiyorum.
Hafif düzey Asperger sendromu var dedim. Sadece girişi yapsam olur mu dedim. Gerçekten mi falan dediler, evet dedim, olur dediler, sonra iki cümle falan söyledim. <laughs> Bütün sınıfta. Ben Asperger'im dedim ya. Adam mıyım?
Öyle misin?
Değilim oğlum.
Let's go. Na. Bam.
Bam. Bam. Bas ama işte. Vay vay vay. Bomba ya.
Çıplak silahçıyız abi. Bruce Frogs.
Kafayı yiyeceğim birazdan. Bütün yüzüm şiş. Ya bu dizi bok gibi ya. Ne bu abi ya? Abi tipe bak ya. <laughs> Kekledik. Reis aldı bize. Anne
Kral gibi oturuyor ya.
Reis.
<laughs> Ama bu ne şirame. Bu ne şirame.
Getir.
Yeah.
Kalkan.
Bekliyor, davetlisin.
Benim öbür kalkana bak.
Bas abi. Bas abi.
İsmi göster.
Video mu var şu an, fotoğraf?
Bu Meral ailesinin götünü sikeyim ya. Başıma ne
Evet abi. Ne diyorsun?
Güzel gündü ya.
Güzel miydi?
Eski günler gibiydi.
Aynen öyle.
Abi şarkı benden
Oho! Oğlum! Pastel Ghost Reis. Egehan Meral'e buradan selam. Oğlum ya.
Yarın park edersen
Oğlum. Şu parka bak.
Kanka şunu çeksene. Bu nasıl bir park ya? Hiç.
Bir daha söyle.
Chivas mavi kafa my baby. Ya koltukta parasay ibre 180'de gaza bas. Giriyorum sete.
Gir.
Kendinize iyi bakın.
Gir. <laughs> LeBron James squat mı?
Bilin ki Tayfun Karaçay dümenden idman yapıyorsa baskette çok büyük performans gösterir.
Hadi bakalım, bekliyoruz.
Tayfun Karaçay'ı öyle bir demleyeceğim ki Early Grade'i içeceğiz.
Aklınıza bunu kazıyın.
Demle.
Gel lan.
Demle, cheating in the five.
Seni sikmezsem yaşamayacağım bu hayatı bir daha.
Şu an Tayfun benim kucakta izleyin. Hareket. Yolla.
Tüm sevenlere gelsin.
Hadi yolla.
Bir dahaki sefere.
Kazanla çiğ köfte menü 1v1. İlk sayı atan kazanır.
Çiğ köfte yemiyorum ben ya.
<laughs> Aa, sıra Alp'te, sıra Alp'te.
Çok yorulduk abi.
Hadi hadi hızlı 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 hızlı. Kazanını karıya götürüyor.
Kanka narkoz yedim.
<laughs> Hadi Alp bitir. Alp bitir hadi.
Hayvan gibi savundum. Geliyor geliyor geliyor. Rahatta kalın, bunlar fırtınanın sessiz, aynen.
Habercisi mi?
Bak bir tanesi girdi mi gelecek. Bunlar böyle olur.
Tüm kadın takipçilerimize. Vallahi. <laughs>
Kadın deyince bak direkt
Nereye gidiyoruz abi?
Miu miu.
Anlat. Anlat. <laughs>
Nereye gittiğimizi göstersene.
Club fit'i bu ya. <laughs> 5 erkek bir club. 2 Brody bir club.
7 erkek 2 kız bir club.
<laughs>
Kızlar gelmesin.
Haber abi?
İyidir, teşekkür ederim.
<laughs>
Bahadır neyi döver?
Vinicius Junior mu?
Ne? Vinicius Junior geliyor.
Peki Galatasaray'a Vinicius Junior gelir.
Dur dur dur. <laughs>
Hayır.
Yazdım bu kere. Yazdım kenara.
Anlaştınız mı? Ne kadar incecik değil mi?
Yakınlaştırdım. Ananı avradını. Ananı avradını. <laughs> Evan.
30 yaparız ya.
30 yapar mısın? Bas. Oğlum nasıl basıyor? Adam 30 basıyor ya.
Herkese.
<laughs>
Festival bu mermilerden zindan. Ne derlerse desinler adamlığından teslim var.
Söyle!
Bak nereye elinde çanta kesti var.
We go fucking no!
Orası çocuğu.
Dur.
İlk defa bu ağırlıkla çalışacağım.
Hadi coştur.
Hadi bakalım.
<laughs> Gececi miyiz? Son çıkanlar. Bas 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 bas. LeBron workout ya, <laughs> tamam.
Umazdırdın ya iyice.
Evet abi. 4 dakika kaldı kapanmaya.
I finish in 4 seconds.
<laughs> Bas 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 bas. Bas lan bas. Bas hayvan. Oo. Oturuşa bak. <laughs>
Bu yoldan dönmek, sarışınlar istiyor beni görmek.
Görmek.
Semsert sanki mermer, haftada 5 gün berber.
Berber. Berber.
Bana inşallah öl derler. Ben.
Hayır kafama. Hayır kapadın oğlum.
Ne oldu ya?
<laughs>
Ne oldu oğlum?
40 sayı farkla kaybettin kanka.
Kim ya?
Sen kanka.
Öyle bir şey yok.
<laughs> Bence de Green Giant Steph Curry.
Ya uydurma oğlum. Çekil lan. Gürkan uydurma lan.
Gürkan.
O orospu çocuğunu bulup sikeceğim.
Oğlum beni siktiniz!
Olmasın.
Beni siktin ne?
Olsun.
Beni siktin!
Ya sen beni siktin ya.
Beni siktin!
Ya sen
Beni siktiniz!
Ya orospu.
Çekiyorum şu sikişinizi! Sikişinizi çekiyorum! Pornonuzu çekiyorum! Oğlum ya!
Oğlum hem kokteyl ısmarlattınız hem de şimdi İngiliz karıları sırf sevgilim varken tanıştırıyorsun. Yokken 2 yıldır bir sikimin sevgili yaptım İngiliz karıyla tanıştırıyorsun. Orospusun.
<laughs> Sikerim ya.
Ücretin de belli. Bir kokteyl. 6500'ü götümü siksen 25'e bölemem şu an. Öyle bir
<laughs>